Aşkın bana haram oldu, geceler yarim oldu. Bütün dertler beni buldu, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Bütün dertler beni buldu, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Ne ettim, neyledim sana? Bak şu akan gözyaşıma. Yazık değil mi yar bana? Sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Günah değil mi yar bana? Sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Göremezsin gülen yüzüm, dinlemezsin sevda sözüm. Boşa yanar yürek gözüm, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Boşa yanar yürek gözüm, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Aşkın tarifi çok zormuş, Mecnun'u Leyla'yı yormuş. Şengül'e de kısmet buymuş, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar. Şengül'e de nasip buymuş, sebebimsin, ecelimsin, ne söyleyeyim yar.